Herkese merhaba, Gulsahs Life Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç ve bu benim iki bin yirmi üç yılına ait son podcast'im olacak muhtemelen. Ee, bugün bu yıl neler yaşadım, neler deneyimledim, hangi duygulardan geçtim ve bu yıl bana neler kattı, bunlardan bahsetmek, e, bu şekilde kendime de bir anı, hatıra bırakmak istedim. Hep diyorum, burası benim dijital günlüğüm ve bu aralar çok fazla Semiramis Pekkan'ın YouTube videolarını <laughs> izliyorum. Onun bir tabiri var, Luna Park der. Burası benim Luna Park'ım. Öncelikle son zamanlarda hissettiğim şeyleri söylemem gerekirse, sanki dünyanın sonu yaklaşıyormuş gibi görüntüler izliyoruz dünyada. Savaşlar, ölümler, yağmalamalar oldu, depremler, maddi krizler hala devam ediyor. Bir insanın dünyada belki de hayatı boyunca tüm bunları bir arada göremeyeceği belki de bir dönemdeyiz. Bu da ister istemez hepimizi bir umutsuzluğa sürüklüyor. Belki bu çok klişe gelecek ama ben yine de umudumuzu kaybetmeyelim diyorum. Hem manevi hem maddi açıdan her şeyin düzeleceğini düşünmek istiyorum. Çünkü ancak o zaman içinde bulunduğumuz durumdan çıkabileceğimizi düşünüyorum. Diğer türlü sanki herkes negatif bir <laughs> enerjide buluşursa şu anki durumlardan hiçbir zaman çıkamayacakmışız gibi geliyor ve bu beni daha çok korkutuyor. İlk sosyal medya kullanmaya başladığımızdan beri sosyal medyada, e, dönen bir fotoğraf var. Çoğu insanın görmüş olduğu bir karikatür daha <laughs> doğrusu. Bir adam elindeki baltayla bir madende pırlantalara kavuşmak için çabalıyor. Toprağı kazıyor, kazıyor, ilerliyor. Tam pırlantalara ulaşmak üzereyken o kadar yorulmuş ve umutsuzluğa kapılmış ki pes edip geri dönüyor. Aslında bir adım atıp denese hepsine kavuşacakmış. Şu anda bulunduğumuz durumu hem ülkece genel olarak hem de kendimle ilgili çıkmazda hissettiğim konularda böyle hissediyorum. Sanki her şeyin sonuna gelmişiz, sadece biz göremiyoruz. Ama sondayız, sonundayız.
Biraz daha çabalasak sanki her şey istediğimiz gibi olacakmış gibi geliyor. İşte ben bu yüzden pes etmeyi hiç düşünmüyorum, istemiyorum ve reddediyorum. Bunu neden anlattım? Çünkü bu yıl bana daha pozitif bakmayı öğretti. Diğer değiştiğim şeylerden biri ise keskinliğim, keskin çizgilerim. Hayat bana hop ne bu şiddet bu celal, biraz sakin ol, biraz esnek ol dedi. Ben her şeyi uçlarda yaşayan biriyken, yani nefreti de, sevgiyi de, her duyguyu en uçlarda yaşayan biriyken bana bunun doğru olmadığını gösterdi. Bazen ortası olmalı insanın. Bu kadar keskinlik belli ki iyi değil dedirtti. Gerçekten gördüm ki her şeyin ama her şeyin aklınızdan geçebilecek her konunun aşırısı çok zararlıymış. Yani bunu manevi açıdan da düşünebilirsiniz, fiziksel açıdan da düşünebilirsiniz. Çok fazla yemek yemenin de zararı, çok fazla içmenin. Bak su bile o kadar faydalı bir içecekken suyun bile fazlası insan vücuduna zararlı ve her konuda her şeyin aşırısı çok zararlı. Diğer fark ettiğim şey ne biliyor musunuz? Ee, hayatta ne kadar çırpınırsan o kadar dibe batıyorsun. Yani şu açıdan. Her şey aslında olması gereken gibi oluyor gün sonunda. Parantez içinde söylüyorum, değiştiremeyeceğim şeyler için çabalamak yerine akışa teslim olmayı bilmeli. Hayatın getirdiği her şeyi sakinlikle karşılayıp denizin üzerinde çırpınmak yerine, çırpındıkça daha çok batmak yerine kendini denize bırakıp sırt üstü yattığında, yani dediğim gibi akışa bıraktığında suyun seni nasıl yukarı taşıdığına şahit olacaksın. Ve, ve aslında boğuştuğun şeyin sandığın kadar zorlu bir şey olmadığını göreceksin. Kendini serbest bıraktıkça o dalgalar seni kıyıya doğru götürmeye, itmeye başlıyor. Ve buna tanık olmak, bu farkındalığı kazanmak o kadar muhteşem bir şey ki. Sana hayatın sırrını keşfetmişsin gibi hissettiriyor. İlahi akışta her şey olması gerektiği gibi ilerliyor ve sen sana düşen şey hepsini olgunlukla, sakinlikle kabul etmek ve sana katacağı güzel şeylere odaklanmak. İşte o zaman Yaşadığın her şeyden zevk almaya başlıyorsun ve şöyle oluyorsun. Okey, şu an böyle bir şey yaşıyorum. Bu benim şu an neyi görmemi istiyor? Şu an yaşadığım şey bana hayatımın bu bölümüyle ilgili ne anlatıyor? Hayatıma girenler, çıkanlar, bitenler, kaybettiklerim. Sen hayatının başrolündesin ve bunların hepsi ama hepsi seninle ilgili. Bunu unutma. Bunlarla birlikte deneyimlediğim diğer şeylerden biri tek başıma bir şehri keşfetmek oldu diyebilirim. Aslında teknik olarak tek başıma değil ama ailem olmadan diyeyim. Tek başıma bir şehri keşfetmek, seyahat etmek, daha önce görmediğim bir yeri görmek. Bu benim için aslında kendime koyduğum hedeflerden biriydi bu yılla ilgili ve çok şükür ki bunu gerçekleştirebildim. Çoğunuz için basit sayılabilecek bu deneyim benim hiç tatmadığım bir duyguydu ve bana belki de yetişkin olarak hissetmemi sağlayan nadir anlardan biriydi. Ayrıca bana iyi gelen, huzurlu hissettiğim yerlerde daha çok zaman geçirdiğim bir yıldı. Kendimi dinlediğim, daha çok şükür ettiğim, kendimi kabullenmemi sağlayan anlar. Mesela ben denizi, kumsalları çok seven biriyim ve değişik kumsallar görmek nasip oldu. Değişik denizlerde yüzmek nasip oldu. Gerçekten bu benim için çok güzel bir deneyimdi. Şimdi her şeyi gözümün önüne getirmişken neyi fark ettim biliyor musunuz? Bu yıl çok ağlamadım. <laughs> Bu olumlu mu yoksa olumsuz bir şey mi bilmiyorum. Hani öyle kategorize etmiyorum şu an kafamda ama evet, diğer yıllara göre kıyasla pek ağlamadığım bir yıl oldu. Ee, anneannemi andığım ve özlediğim zamanlar dışında diyebilirim. Ama bu bana sonra tekrar ve tekrar şükretmemi sağlayan bir durum yarattı her seferinde. Çünkü diğer sevdiklerimle hala bir aradayım. E, ailemde herkes sağlıklı, ben sağlıklıyım. Bir insan başka ne isteyebilir ki? Evet, belki biraz daha para. <laughs> Bu arada yeni yıl hedeflerinizi belirlediniz mi? Belki beni takip ediyorsanız bilirsiniz, geçen sene yeni yıla girerken bir hayal panosu yapmıştım. Şöyle bir göz attım. İçlerinde gerçekleşenler de var, gerçekleştiremediklerim de olmuş. Diğer sene neredeyse hepsi olmuştu.
Belki de pek hevesli ve niyet ederek yapmadığım için böyle oldu, bilmiyorum. Ama pek de pozitif bir ruh haliyle hazırlamadığımı biliyorum. Çünkü yeni yıla girmeden yakın bir zamanda, Kasım'da anneannemi kaybetmiştik. Ve pek de böyle bir motivasyonum yoktu açıkçası yeni yıla dair. Ama bu yıl, e, olması gerektiği gibi bir ruh haliyle ve inanarak hazırlayacağım. Umuyorum ki yeni yıl bu yıldan kat kat ve kat daha güzelliklerle gelir. Eğer siz de hayal panosu oluşturacaksanız size şöyle bir tavsiye vermek istiyorum. Çok ütopik şeyler, e, hedefler, istekler belirlemek yerine gerçekten gerçekleştirebileceğiniz şeylere odaklanıp onlarla ilgili bir pano hazırlarsanız daha mantıklı olur. Ve tabii ki de dediğim gibi gerçekten inanarak bunu yapmanız gerekiyor. Gerekirse o anda dua ederek, bilmiyorum, belki o anda bir, e, meditasyon yaparak, odanızın aurasını değiştirerek, pozitif bir ruh haliyle, belki arka planda güzel bir müzik açarak. Çünkü böyle olduğu zaman pano gerçekten size daha iyi bir geri dönüş sağlıyor. Ben, e, iki sene önce yaptığım panodan bunu deneyimlediğimi söyleyebilirim. Hayatınızın başrolü olduğunuzu son kez hatırlatmak istiyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.